Gerçek dünyadan Pokemon gibi hayvanlar Part altı. Ağaç kangurusu. Karada yürürken hantal, dallar arasında çevik olan keseli memelilerdir. Çekiç başlı yarasa. Kanat açıklığı bir metreyi bulabilir ve incir, mango ve guava gibi meyvelerle beslenirler. Agama kertenkelesi. Gelişmiş görme duyusu sayesinde hem avlanmada hem de yırtıcılardan kaçmada oldukça başarılıdır. Mavi ayaklı sümsük kuşu. Bu kuşun yumurtaları da ayakları gibi sıra dışı bir renktedir. Yılan kafalı tırtıl. Tehlike anında vücudunun ön kısmını şişirerek bir yılanın başını andıran bir şekle bürünür. Hoatzin. Kırmızı gözleri ve uçabilmesi dışında, kanatlarının iç kısmında bulunan pençelerle ağaçlara ve dallara tırmanabilen ender bir kuştur. Narval. Deniz gergedanı ve deniz unicornu olarak da bilinir ve bu ünvanı üç metreye kadar uzayabilen dişi sayesinde elde etmiştir. Devamı ve fazlası için abone olmayı unutmayın.